2020 yılında Devlet Demiryolları'nın Söğütlüçeşme'deki arazisine 7 blok ve 76 dükkan ile ofisten oluşan 193 milyon 794 bin liraya mal olacak bir AVM gar projesi yapacağı açıklanmış, tepkilerin ve imar planlarının iptal edilmesinin ardından projeden vazgeçilmişti. Devlet Demiryolları hem iptal edilen AVM Gar projesi için hem de yeni Söğütlüçeşme Viyadük İnşaatı projesi için Yönetim Kurulu'nda Devlet Denetleme Kurulu üyesi Abdurrahman Özçelik'in oğlu Sefa Özçelik, yer aldığı %51'i Akfen Holding'in şirketlerinden Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın olan Fıratcan İnşaat ile anlaşmıştı. Firmanın 2019 tarihine kadar Yönetim Kurulu Başkanı'nın ise Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda Bakan Yardımcısı olan Mücahit Demirtaş'ın kardeşi Celal Demirtaş olması dikkat çekmişti. İstanbulluların bir süredir gündeminde olan viyadük inşaatı ve çevre düzenlemesi projesiyle Söğütlüçeşme'nin ranta açılacağı inşaatı ilk kez soL TV görüntüledi. Akfen yetkilileri Devlet Demiryolları'nın Akfen'in ortağı olduğu Fıratcan İnşaat'a yaptırdığı çevre düzenlemesiyle ilgili sorularımızı yanıtladı. İptal edilen AVM Gar projesinin ardından bir süre önce bariyerlerle kapatılan, ardından geçtiğimiz günlerde kesilen ağaç görüntüleriyle gündeme gelen yeni proje, son olarak hakkında ÇED raporu gerekli değildir kararı alınmasıyla gündem olmuştu. Yurttaşlar çevre düzenlemesi adı altında Söğütlüçeşme'nin ranta açılmasını tepkiyle karşılarken Kadıköy'ün trafik sorununu da arttıracağını ifade etmişti. Tüm tepkilere rağmen hakkında herhangi bir kamuoyu bilgilendirilmesi yapılmayan projenin detaylarına soL TV ulaştı. Yetkililerden alınan bilgiye göre Söğütlüçeşme Viyadük inşaatı tamamlandığında trenin altında istasyonla direkt bağlantısı olan Pazar Yeri adı altında mini bir alışveriş merkezi yapılacak. İsmi Söğütlü Market olarak düşünülen mini AVM'nin ağırlıklı olarak gıda satışlarının yapıldığı bir yer olacağı, belli firmalarla görüşmelere başlandığı da belirtildi.
Alanlar var mesela. Onları da yine diğer ağaçların taşınması veya işte o dedik ya 350
Öte yandan proje için yaklaşık 70 ağacın yerlerinden sökülerek şantiye alanı içerisinde farklı alanlara taşındığı görüldü. Yetkililer toplamda bölgede 425 ağaç olduğunu, 120 ağacın taşınacağını, projenin ardından 350 yeni ağaç dikileceğini, 40 ağacın ise taşınma değeri olmadığı için kesileceğini ifade etti. Bu arada zemin otoparkı yapılacağı iddialarını kabul etmeyen yetkililer Marmaray çıkışında yer alan araziye 120 araçlık otopark yapılacağını söyledi.
Viyadük projesinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi ve doğal sit alanı olan Kuşdili Çayırı'nın da içine alan Yoğurtçu Parkı'ndan Ümraniye Finans Kent'e kadar uzanan 650 bin metrekare büyüklüğündeki Yaşam Vadisi projesine de entegre edileceği belirtildi. Yıllardır belediye tarafından otopark yapılmak istenen Kuşdili Çayırı'nın tarihi ve doğal sit alanı olması nedeniyle Kadıköy halkının ve meslek örgütlerinin itirazlarıyla son olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi projeden vazgeçtiğini, alanı yeşillendireceğini duyurmuştu. Akfen yetkililerinin ise viyadük inşaatının belediyenin Yaşam Vadisi projesine entegre edileceğini belirtmesi yeni bir soru işareti yarattı. Kadıköylüler atıl duruma getirilen Haydarpaşa'nın gar olarak kalması için mücadele ederken, Devlet Demiryolları'nın Akfen İnşaat'a yaptırdığı viyadük inşaatı ve çevre düzenlemesiyle Söğütlüçeşme'yi iptal edilen projede olduğu gibi AVM gara çevirmek istediği, yetkililerden alınan bilgilerle ve projenin detaylarıyla görülmüş oldu. Öte yandan yetkililer soL TV muhabirinin ÇED raporu gerekli değildir kararının alınması, inşaat ruhsatı hakkında hukuki prosedürlerin tamamlanıp tamamlanmadığı gibi sorularını ise yanıtsız bıraktı.
Sermaye elini Kadıköy'den çek!